Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Golf'ün içindeyim. Nereye gidiyorum? Eksper'e gidiyorum. Ama niçin? Sattığım için değil arkadaşlar. Ben bu aracı alırken size önceki videoda gösterdiğim bir eksper kağıdı var. O eksper kağıdında yazmayan şeyler ben arabaya baktığımda farklı çıkmıştı. Sağ ön çamurluktan sol arka kapıyı ben kendim baktım. Ekspere sokmadım bu aracı alırken ama önceki eksperinde boyalı yazıyordu sadece. Ben gittim baktığım zaman onları değişen olarak gördüm veya söktak olarak gördüm. Tabii ona göre de bu aracın pazarlığını yaptık. Abim de bana yardımcı oldu. Yani Fatih abim de ona göre yardımcı oldu ama Fatih abim bu durumdan haberi yok. Önceden yaptırdığı ekspere inanmış ama kesinlikle doğru olduğunu düşünmüyorum. Sağ ön çamurluğun kesinlikle değişen olduğuna eminim. Ama sol arka kapıda %50 değişen veya söktak olabilir. Ondan tam emin değilim. Şu anda da alırken eksperi yaptırmadım. Sonra da şimdi gidiyorum eksperini yaptıracağım aracın. Ben de merak ediyorum ne çıkacaklar diye. Önceki eksperde boyalı yazan parçalar söktak dahi yazılmamıştı arkadaşlar onlara. Sadece boyalı yazıyordu. Şu şoför kapısına söktak yazıyordu. Bakacağım ki onlar da değişen çıkacak mı çıkmayacak mı? Şu anda nereye gidiyoruz? Trabzon Vakfıkebir Kirazlık Sanayisi'nde Otoking resmi bir firma var. Otoking. Ben de sevdiğim kişiler ve sürekli oraya araçlarımı götürüyorum. Onlara bakacaklar, güzel bir bakacaklar, eksperini yapacaklar, bize verecekler. Oraya gittiğimde videoyu tekrardan açacağım. Dediğim gibi Otoking'e doğru gidiyoruz. Arabayı da yeni yıkadım. Ustam ne haber?
İyiyim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi seninle zaten konuştuk. Şöyle elimde bir rapor var.
Evet.
Arabaya bakmaya gittim. Abim arabayı alırken bu eksperi yaptırmış ama firmaya baktım. Firma bana çok kuvvetli gelmedi. Yani biraz <laughs> evet, şüphem vardı.
Anladım, biraz şüphem var. Hangi firmaymış?
Sağ ön çamurlukta söktak dahi yazmamış. Şimdi ben şeydeyim. Şuna söktak yazan, yani o kadar bilgisi olan adam şuna en kötü, bence bu değişmiş de en kötü söktak nasıl yazamadı diye bir şüphem oldu.
Evet. Yani sen kendi fikrince bunda söktak olduğunu en kötü anladın.
Ben en kötü söktak, ya en iyi söktak, kötü pozisyonda da değişen olarak ikisini kafamda bir canlandırdım ama tabii bunu bir kanıtlamak istiyorum.
En kötü de değişmiş. Bu raporu bir de biz bakalım diyorsun bu arada.
Bir de aynen şu an Trabzon Vakfıkebir'de Kirazlık Sanayisi'nde Otoking'deyiz.
Bakalım nasıl bir raporu çıkacak.
Otoking'i de yani resmi bir firma, kurumsal bir firma.
Doğrudur.
Yanlış bilmiyorsam sahibinden son zamanlarda herhalde eline aldı diye biliyorum.
Doğrudur. Otoking yıllardır hizmet veren otoservis anlamında hizmet veriyordu. Ekspertiz sektörüne yaklaşık son 2 yıldır diye hatırlıyorum girmiş olması gerekiyor. Ekspertiz sektörüne yeni ama otomobil sektöründe dediğim gibi çok eski, çok köklü bir firma. Türkiye'nin ilk firmalarındandır. Geçen yıl Kasım ayı gibi sahibinden.com'la bazı anlaşmalar oldu. Bunlar da zaten medyaya, haberlere yansıdı. Yani güvenebileceğiniz, aklınızda bir soru işareti bırakmayacak güzel kurumsal bir firmadır.
Kurumsal bir firma.
Her türlü tavan kontrollerimiz, mikronlar İleri ölçüyoruz.
Şimdi tavandan başlıyoruz.
Gözle kontrollerimizi çok önemli olduğunu söylemiştim. Yapıyoruz. Boyasında herhangi bir sorun var mı? Dokusunda herhangi bir bozukluk. Yani ince dediğim gibi boya dağıtıp makineyi de yanıltabilirler. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor.
Şöyle ben yakından yine göstereyim ustam incelerken. Yani eğer ki boya olursa şöyle ufak bir pütür gibi bir şey gözükür yani. Gözden görürsünüz bunu, kamerada çok belli olmaz ama gözden görürsünüz. Var mı hocam şey?
Şu an tavanımızda herhangi bir sorun yok. Yine de gözle de bir sorun görmesen, makineyle de bir sorun görmesen.
Gözde sorunu da arabayı biraz daha ışığın altına alarak anlıyorsun herhalde.
Evet.
Tolunay, bu çamurluktan yani buna söktak dahi yazmamış, tamam mı? Bunun sökülüp takıldığından ben %1 milyar kez eminim.
Şimdi bunu daha önce kazınmış, buradan siyah astar bulmuşlar altında. Zaten değişen olduğunu biri anlamış ama kim anlamış bilmiyorum. Yani bu çamurluğu daha fazla hiç bakmaya bile gerek yok. Direkt
Direkt değişen değil mi? Diyorum. Bakın buraya birisi bakmış. Muhtemelen o eksperde önceki eksperi olabilir.
bunu muhtemelen.
Yani adam bunu bakıp da nasıl bir eğitim almışsa artık.
Evet, şimdi burada siyah gelmiş. Alt rengimiz normalde olması gereken bu araçta, beyaz araçlarda genelde sarı bir astar rengi gelir.
Batuhan Usta.
Evet, abimden kaçma. Abimin
Şey diyeceğim, yolları nasıl? De bir laf bakayım, sen çekicisin ya. <laughs> De bakayım.
çekici, evet, çok çekici.
<laughs> Çok çekiciyim. Evet ustam, buna da sök tak yazaydı.
Evet, bu sökülmüş. Yani hem menteşeden, kapının direğe bağlandığı yerden hem normal kapıdan sökülmüş. İki yerden de sökülmüş bu kapımız. Ya baktığımızda kapımızın
Orijinal olduğunu nasıl anlayacağız?
alt astar rengi orijinal gözüküyor şu an. Bunlar da Golf'lerde, Volkswagen grubunda bazı modellerde kapı altlarına kapı numaraları yazar. Kapı numaralarını bir kıyaslamamız lazım.
Tamam.
Ona göre orijinal olup olmadığına ya da söktak olup olmadığına karar vereceğiz. Bir de astarını görmemiz lazım. Astar da çeşitli yerlerden görülebiliyor. Aracı zaten lifte kaldırırken ben tam olarak astarı nereden görüyoruz? Her zaman tabii aynı olmuyor ama onu da detaylıca göstereyim. Bu kapıyı şu an için söktak olarak değil, bekleteceğiz.
Tamam, en sonunda da
Evet, değişen olup olmadığını ondan sonra karar vereceğiz.
evet hocam, ben bu kapıdan zaten
Kapımıza da geldiğimizde,
ya bunlar da niye kullandım biliyor musunuz usta? Şimdi bak buna sök tak yazdın ya. Buna yazmayıp da sök tak çıktı ya. Yani o yüzden ben bundan kullandım.
evet, bu kapımız sökülmüş. Hatta şimdi şöyle göstereyim ben size.
Göster bana.
Bu da defalarca kez, bir kez, iki kez, bakayım aşağılarda başka göremedim şimdi.
Onlar ne?
Kazımış. Yine altta sağ ön çamurluktaki gibi astarının rengini görmek istemiştir.
Yani eksperde olmuş.
Siyah astar almışlar. Yani değişen olduğunu görmüşler ama hangi eksper görmüş? O arkadaş mı görmüş?
Ya şöyle bir ihtimal de var.
Bir yorum yapamayacağız, bilemeyeceğiz şimdi.
Şimdi bu kapıda ne diyorsun buna?
Bu kapımız değişmiş zaten. Buradan dediğim gibi astar rengi bakılmış. Alttan siyah renk gelmiş.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size.
Yani bu kapı, ön kapı dediğimiz gibi astar rengi orijinal olduğu için söktak değil.
Bekletiyoruz çünkü alttan parça numarasıyla da tekrar kontrol edeceğiz. Ama bu kapıyı hiç kontrol etmemize bile gerek yok.
Biraz canım sıkıldı, moralim bozuldu. Ben <laughs> aynen, inşallah başka çıkmaz.
İnşallah başka çıkmaz. Şimdi vidalarımızda sökme yok. Bu vidalar bir de alt kısımdan, bu altta da sökülebiliyor. O alttan söküldüğü zaman da burada zaten yerinde oynama oluyor. O yüzden rahatlıkla anlaşılabiliyor.
He.
Bu döşemeyi sökmeye pek de gerek kalmıyor.
Zaten burada şeyde yazıyor.
Tarihi filan her şeyde. Ama o menteşe tarihidir, yanıltabilir. Yani bagaj kapağı değişir, menteşeyi değişmezler.
Onu alttan bir de onaylaman lazım.
Aynı tarihi alırız, o yanıltabilir.
Şu anlık üstten baktığında bir söktak gözükmüyor bunda.
Evet.
Yanlış anlamadıysam.
Yok, bagaj kapağımız orijinal, sökülmemiş. Herhangi bir işlem yapmamış.
Tamam. İlk önce burada kapı içlerine bakıyorsun. Boyası var mı diye.
Tabii kapı içlerine bakıyoruz. Herhangi bir boya, herhangi bir işlem var mı diye. Herhangi bir boya, işlem, bir hata görmezsek döşemeleri sökmüyoruz. Ama herhangi bir boya, bir işlem, bir emareye rastlarsak döşemeleri söküp niye işlem yapılmış, niye boyanmış bunun detayına gitgide iniyoruz.
Tamam, anladım.
Gerekirse alt taban halısına kadar bile söküldüğü oluyor.
İnşallah bu kapılarda bir şey çıkmaz. Bunlarda ben bir şey göremedim ama tabii senin bakman farklı.
Yok, bu kapımız, vidalarımız, ayar vidalarımız güzel. Herhangi bir sorun yok. Kapımız orijinalde.
İyi, güzel. Sağ tarafta şu anda temiz gidiyoruz arkadaşlar.
Sıradaki işlemimiz aracın.
Üst direklerde bir şey var mı?
Efendim?
Üst direklerde.
Yok, üst direklerimizde, iç direklerimizde bir sıkıntı yok aracın. Şimdi sırada
Şurada ben biraz şeydim. Usta, şu direk var ya. Şimdi buradan sonuçta bu kaza yapmış. Şunda boya işlem tarzında bir şey var mı?
yok, direğimizi dediğimiz iki yanlarına bakıldı. Buradan da kapıyı açıp baktığımız zaman hem ışıkla hem makinemizle.
Ha, burada işlem yok.
Evet, herhangi bir sorun.
Muhtemelen bu şimdi ağır bir kaza yapmış olsa sonuçta buradan darbeyi aldı. Bunu içeri basar, boyatırsın, düzeltirsin, bir şey çıkar.
Tabii şimdi şöyle olabilir. Mesela şuradan tam ortadan darbe alabilir, sürtebilir, saç yırtılabilir. Yani tam bu direk kısmından, yani yandan bir darbe almadığı sürece direkte kolay kolay bir şey olmuyor. Şu an baktığımız zaman herhangi bir şey zaten gözükmüyor.
Şimdi ben mantığımı yürüttüğümde şöyle diyorum. Bu taraf komple boyalı ya.
Evet.
Bu kapı değişen ya. Zaten kaskolu binildi. Kaskoda biliyorsun kasko araç servise gittiğinde hiç düzeltme peşine gitmiyor.
Sürtmüş olabilir.
Değişen yapıyor ya. Öyle bir durum olmuş olabilir. Çünkü çok ağır bir kazası olmuş olsa şu üst direklerde mesela yani ağır bir kazada buraya bulaşır.
Evet.
İç direğe kesinlikle bulaşır. Peki
Kapı içimizde arka kilit karşılığında falan herhangi bir sorunumuz yok.
ya oralarda boya yok da. Ya tamam, bu çok
Yok, evet. Şimdi dediğim gibi lifte kaldırırken araç şu şüpheli olduğumuz kapıyı unutmuyoruz. Numaraları da kontrol ediyoruz.
aynen bakalım. Tamam, şimdi söktak dediğimiz parça
Evet. Numaraları zaten burada dediğimiz gibi alt kısımda yazar. Buradan kontrolünü yaptık hemen şurada.
nerede hocam? Ha, şurada. Aynen.
Uyuşuyor. Arka kapımızda da bir numara var. Yani değişen parça olmasına rağmen onu da gösteriyorum ama bu kapımız dediğimiz gibi orijinal değil. Numaramız zaten olması gereken yerinde de değil. Burada bir numarası var, gözüküyor mu bilmiyorum.
Ha.
Astar bakarken de dediğim gibi Robotun boya atamayacağı yerlere bakmak lazım. Robot içten doğru boya atarken şu kestirmelere, alt kısma boya atamıyor.
Tamam.
Şuradan astarını baktığımızda zaten alt astar boyanın altından gözüküyor. Aynı şekilde bunda da gözüküyor. Buna da atan usta tam bir şey yapmamış ama rengi gözüküyor yani kazımadan da buralardan astarını rahatlıkla görebiliyoruz.
Şimdi benim anladığım şu, bu parça değişmiş ama bunda değişen olduğunu zaten astarından da anladın.
Evet. Orada evet, astarından da anlaşılıyor. Dediğim gibi astar bu boya makinesi, boya robotunun makinesinin girmeyeceği yerlere bakılarak şu hatlara, şu alt kısımlara rahatlıkla astar görülebiliyor.
Peki bunda söktak yazılmış. Doğru mu yani?
Kapımızda söktak var, evet. Menteşelerden sökülmüş.
Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, tabii ustamız burada kendisi baktı, kendi tecrübesi var. 6-7 yıldır da bu işi yapıyor. Bunda söktak var. Orijinal, yani %80 orijinal tabii ki bu, ama her sökülen takılan parçanın değişme
Orijinaliyle değişme ihtimali. Aynı model, aynı yıl, aynı renk bir araçta değişme ihtimali az da olsa oluyor.
biraz zor bir ihtimal ama öyle bir ihtimal var değil mi?
Evet, küçük de olsa öyle bir ihtimalimiz oluyor. Sök takılan parçalarda.
Aynen. Şimdi bu bunun orijinal sökülmüş takılmış. Muhtemelen yine ben mantık gidiyorum. Buradan hasarı alınca bunu düzeltebilmişler. Yani şoför kapımızı düzeltmişler. Bunu düzeltememişler. Bunu direkt değiştirmişler. Yani mantık olarak arka çamurluktan öne kadar boya olunca öyle şey düşünüyorum.
Bir kaza yok.
Peki işlem olarak bu tarafta diyelim bu kapı zaten değişen. Kalan 3 parçada yoğun bir işlem var mı?
Kısmi işlemleri var. Komple işlemli halde değiller yani.
Ya kısmi işlemde şöyle oluyor.
Kısmi bölgesel işlemleri var.
İşte ustadan ustaya değişiyor. Usta mesela burayı düzeltip boyamak yerine tamamen macunla doldurup
Kaportacı ne kadar düzgün yaparsa alt zemini, boyacı da o kadar az macun kullanır.
aynen.
Yani bunun mantığı o.
Şimdi şöyle bir şey var. Cihazdan tabii baktık. Mesela şu taraflarda çok yoğun mikron vermiyor. Mesela şöyle parça parça, şöyle kısım kısım mikronlar veriyor.
Evet.
Ne demek? Buraya bir macunla düzeltme yapılmış. Buraya bir macunla düzeltme yapılmış. O tarzda gidiyor. Yani çok yoğun bir işlem yok bu tarafta. Değişen var ama çok yoğun bir işlem yok. Zaten iç direklerde de falan yok ama ne olursa olsun bir eksper buraya söktak veya değişen nasıl yazmadı benim hala aklım ermiyor. Bagajda da bu arada boya yok denildi bana. Bagajda boya çıkması beni şaşırttı.
Bunlar kaçmaması gereken. Evet.
Tonlay çağırdı beni şu parça için.
Gözle bakmanın burada önemini göstereceğiz. Burada küçük bir yerde boyamız var. Muhtemelen marşpiyelden çıkmış ama makineye baktığımız zaman araç genel mikronuyla uyuyor. Zaten üste bakarken de bir şey görmedik. Ama kamerayı buraya, bir kamerayı da ben de görüyorum.
Şimdi
Netleyebilirsin. Evet. Bak dokudaki bozukluğu görüyorsunuz. Bunun üstüne bir şuraya kadar yaklaşık boya geçişi olmuş. Ama makineyle baktığımız zaman herhangi bir değer vermiyor. Araç yerdeyken herhangi bir değer gözümüze çok çarpmıyor. Ama araç göz hizasına geldiği zaman dediğim gibi bu tarz kaçabilecek olan boyaları rahatlıkla görebiliriz.
yani şunu diyor, cihazdan da bakma bir yere kadar, çünkü burası cihazda boya gözükmüyor.
Evet.
Kendi gözüyle baktığında şurada muhtemelen Muhtemelen şu marşpiyel boyanırken şurada da bir ezik olduğu için şuraya bir vernik atılmış gibi, çünkü çok düşük mikronu.
Zaten kamerada da Belli oldu. Düşüyor. Baş belden bir geçiş olmuş.
He, bir geçiş yapmışlar ama bu cihazda çıkmadı. Yani eksper cihazında eksperiniz iyi olmasa buraya boyasız yazarlar. Şimdi burada bir şey saklamaya gerek yok. Çok da önemli bir yer değil ama sonuçta buradan aşağısı, şuradan aşağısı artık
Burada zaten anlatmak istediğimiz bu daha büyük de olabilirdi. Buralara kadar da olabilirdi. Belki de bir parça da komple de olabilirdi. O yüzden sadece makineye güvenerek eksper yapılmamalı, iş yapılmamalı.
iş.
Mutlaka dışarıdan alanlar da ekspere götürüp böyle profesyonelce inceletmeli aracı.
Evet, bu ve çok güzel bir örnek oldu bu ya şimdi.
Çünkü evet, bu da güzel bir örneğimiz oldu.
Bu çok güzel örnek oldu. Yani şöyle bir daha göstereyim size nasıl anladığını. Bakın arkadaşlar, bakın şurada görüyor musunuz dokuyu? Ondan dolayı boya olduğunu anlıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Tam altına geçtik.
Evet. Şaselerimizi kontrol ediyoruz. Şaselerimizi üstten de kontrol etmiştik.
Tamam.
Alttan da kontrol ediyoruz. Ön şaseler, bütün şaseler, orta şaseler hepsi kontrol ediliyor. Tekrar tekrar üstünden geçelim çünkü evet, aracın en önemli noktalarıdır.
Zaten gözden bunu,
Tekrar tekrar alt hasar kontrolünü de şöyle bir bakalım.
yani burada ezik olduğunu zaten bunlar raporda belirtiyorsunuz.
Evet, belirtiliyor. Sadece şurada küçük bir hasarımız var.
Bu da araba basık olduğu için arkadaşlar şöyle bir.
Haricinde herhangi bir problem şaselerde, alt hasarda gözükmüyor.
Tamam, güzel.
Şimdi ekspertiz işlemimizi bitiriyoruz. Bundan sonra raporlama, daha sonra da sunumu kalıyor.
Raporu da bana çıkarttığında yine tekrar üstünden özet olarak geçelim.
Tabii raporlama, sunum. Sunumda da anlatıyorum.
Tamam. Bekliyorum. Arkadaşlar yeni ekspertiz kağıdımız çıktı. Bu da eskisiydi. Bunu Fatih abi alırken yaptırdı. Şimdi biz aracı kontrol ederken değişenleri gördük. Tabii ben Fatih abiyi aradım. Fatih abiye dedim hani sende bir kaza oldu mu? Sen değişmiş olabilir misin yani bu parçayla bu parçayı? Yok dedi, bende kaza olmadı, aldığım gibi dedi. Sadece ön iki çamurluğu tekrardan boyattım dedi. Şimdi yeni eksper burada. Yeni eksperi inceleyeceğiz. Bakalım aradaki farklar ne? Bunun bagajında da boya yoktu. Onu da söyledim Fatih abi var mıydı diye. Onda da ben yaptırmadım dedi. Şimdi inceleyelim bakalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar ustam.
Evet, şimdi aracımızı raporladık. Anlatalım durumunu.
Şimdi ikisini de yan yana koymak istiyorum.
Aracımız...
Bunda firmayı göstermiyorum, isim de göstermiyorum. Bu herhangi bir firma.
Evet.
Kurumsalla alakası yok. Yani merdiven altı diyebileceğimiz bir firma. Kendisi açmış. Burası da Otoking resmi kurumsal bir firma. İkisini de bakacağız. Tabii şöyle bir şey de var ustam.
Şimdi...
Ben araç sahibiyle görüştüm.
Evet.
Tabii bu şimdi adam bu eksperi yapmış. Belki de araç sahibi sonradan kaza yapıp bunlar değişmiş de olabilir. Öyle bir ihtimal olur diye.
Tabii öyle bir ihtimal de var aynı. Yani biz dediğimiz gibi kimseyi kötülemiyoruz.
Şimdi
Kimsenin yaptığı işe bir şey demiyoruz yani.
yani Fatih abinin demesine göre bunlar da Fatih abi de kaza olmadı. Bunlar ben nasıl aldıysam öyle sadece ön iki çamuru tekrardan boyattım diyor. Yani Suç tamamen ekspere kalıyor bu durumda ama tabii yine ben %100 eksper diyemem, Fatih abi yaptı diyemem. Şimdi biz elimizdeki rapora bakacağız, yanındaki kıyaslamayı yapacağız. Sen başla ustam anlatmaya.
Evet, dedin. Evet, doğru söyledin. Kimsenin hakkına girmek olmaz. Biz işimize, sonucumuza bakalım.
Aynen.
Aracımızda iki parça değişen var. Sağ ön çamurluğumuz, sol arka çamurluğumuz değişmiş. Sol ön çamurluğumuz boyalı, sol arka çamurluğumuz boyalı. Sol ön kapımız da sökülüp takılıp boyanmış.
Evet.
Harici bagaj kapağımızda da bir boya var. Kalan aksamlarda, tavanda, kaputta, sağ ön çamurluk, sağ ön kapı, arka kapı ve arka çamurluğumuzda herhangi bir sorun yok. Marşpiyelerimizin de üzerinde plastik kaplamalar var. Ön camımız da değişmiş.
Evet.
Aracımızın durumu bu. Diğer raporları kıyaslayacak olursak iki parça değişenimiz gözden kaçmış. Sol arka çamurluğumuz tam boyalanmış, lokal olarak yazılmış.
Aynen, burada lokal yazıyordu. Sol arka tam boyalı. Bir de bagajda bunda
Harici evet, bir de bagaj kapağındaki bir boya gözden kaçmış.
aracımızın sol taraftan, şoför tarafından bir kazası olmuş belli. Sağ taraftan sadece çamurlukta olmuş. Kaputumuzda, diğer taraflarda, bagaj tavanımızda herhangi bir işlem gözükmüyor.
Şase, panel, podi, direkleri kontrol ettiğimizde bunlarda herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Tüm aksamlarımız orijinal.
Arkadaşlar burada panel, şase, zaten bildiğim kadarıyla bunların ön panelleri plastik, onlar yazılmıyor diye biliyorum.
Orta kısımları plastik, evet. Plastik diye geçiyor, plastik aksamlar, doğru.
Aynen. Şimdi burada iç direkler, iç kapı şeyleri, kuleleri, poryeler, podyeler işte. Bakın bu tarafta da arka paneline kadar her şey var. Kapı içi, arka sağ arka şasi falan. Yani aracın iç durumunda herhangi bir işlem, boya olmamış.
Evet, söz konusu değil.
Yani dışarıdan bir hasar almış, çok büyük bir hasar almamış ama sonuç olarak yani bir şeyler var.
Raporlarımız tutmuyor, evet.
Evet arkadaşlar, burada size göstermek istediğim şu. Tabii ben buraya geldiğimde Tolunay'a da söyledim. Sağ ön çamurluk ve sol arka kapıdan kendim de şüphelendim. Ama size söylemek istediğim şu. Bunu ben anladım. Bir bilgim vardı. Yaptığım işten dolayı anladım. Şimdi bunu sizin, yani herkes anlayacak diye bir durum yok. Yani bu durumlarda kesinlikle aracınızı kurumsal, yani kendini kanıtlamış bir ekspere götürmenizi tavsiye ederim. Lokal yazılan yer tam boya mesela. Bagajda mesela bir boya çıkıyor. Bunlar enteresan durumlar. Bakıyorum kağıda. <laughs> Daha demin Batuhan var, kamerayı tutan arkadaş dedi ki bunu dedi kırtasiyeden mi çıkarttınız raporu? <laughs> Gerçekten öyle bir rapor. Yani bu kadar, yani insan kalitesini belli eder lan kanka.
Evet, belli olması lazım.
Şimdi ha bu firmadan ne kalitesi bekleyeceksin, anladın mı? Şimdi bu adam bu firmayı açmış, ölene kadar bu bildiğinle gidecek. Ama sen öyle değil. Sen her zaman güncelleniyorsun. Sana senin bilmediğini senin diyelim çalıştığın firma biliyor, sana gösteriyor. Bunu yapma. Ki bunların garantileri de var. Garanti de veriyorsunuz.
Tabii kaporta boya garantisi vardır. Formu raporun içindedir zaten.
Evet, garantisini de veriyor. Bu ne demektir? Yani bu adam yaptığı işe güveniyor. Ama bu adamın hiçbir garantisi, hiçbir güvencesi yok.
O yüzden alırken kesinlikle ekspertiz yaptırın ama böyle de ekspertiz yaptırmayın yani. Gidin. Tabii ben bugün Otoking'e geldim. Niye? Çünkü ben sürekli Tonay onlarla zaten arkadaşlığımız var. Sürekli de aldığım araçları da gelip onlara baktırıyorum. Sattığım araçları da genellikle bize de biraz yakın olduğu için gelip insanlara tavsiye ediyorum. Yani böyle bir firma var diye. Sizin böyle şey de var. Buna senin yanlış yani arkadaşınım diye buna herhangi bir şey yapma şansın yok çünkü garantisi var.
Yok o.
Buradan çıktığın gibi adam gider farklı bir ekspere soktuğu zaman
Tabii ya garantiden de ziyade biraz da yani vicdan işi. Kimsenin hakkını kimseye geçmemesi lazım.
vicdan işi ama
Sonuçta bizim burada yaptığımız iş yani bu boyayı değişeni bulmamızın aslında ana sebebi aracın piyasası. Araç 500 bin eder, <clears throat> 400 bin eder bu boya değişene göre değiştiği için. Şimdi kimsenin cebinden bir fazla para çıkmasın, kimseye de haksız kazanç elde etmesin. Yani kimsenin hakkına, günahına girmemek. Tabii bunun yasal sorumlulukları da var, mutlaka var ama dediğim gibi önce bence vicdan işi.
tamam vicdan işi ama tanımayan birisi için de yasal sorumluluk diyelim ortaya giriyor.
Tabii ki yasal sorumlulukları var.
Burada ben arkadaşıyım diye buna eksik bir şey yapıp diyelim farklı bir insan benden araba almaya gelebilir. Buraya ekspere gelir. Sonuçta benim arkadaşım. Bu sattığımı bildiği için diyelim eksik bir şey yazabilir. Yazabilir yani. İnsanlar bunu yapabilir.
Tabii isteyeni yapabilir.
Ama şöyle bir şey var. Bu firmanın altında bunu yaptığın zaman bunun bir cezası var.
Yaptırımları olur.
Evet, yaptırımları var. Sen sonuçta değer kaybını firmadan insanlar talep edebiliyor. O yüzden kurumsallar da arkadaş ne kadar tanıdığınız olursa olsun hiçbir şekilde tabii yapanlar illaki vardır ama hiçbir şekilde anlaşıldığında karşınızda muhatabınız var. İsteyeceğiniz, talep edebileceğiniz, görüşebileceğiniz, senden konuşamasa bile bu firmayı arayıp seni şikayette bulunabilir.
Tabii. Tabii genel merkezle görüşebiliyor tabii. Gerekli şikayet zaten değerlendiriliyor.
Yani
Bu hafta başından beri yanlış hatırlamıyorsam fiyatlarda genel bir indirim yapıldı. Bayağı da güzel bir indirim yapıldı. Yani şu an tüm şubelerimizi tercih edebilirler. Kalıp memnun kalırlar.
ha, o çok iyi olmuş. Çünkü artık bir eksper yani gerçekten epey bir para oldu arkadaşlar. Tam anlarım buna gidiyorsunuz para yüzünden ama yani buna gittiniz mi belki 1000 lira 2000 lira eksiğine yaptırıyorsunuz ama aracınızda bir 30-40 bin lira değer kaybı yaşıyorsunuz.
Evet. Yani. Evet.
Yani garantisi yok. O yüzden indirim olması çok iyi olmuş. Videoya da denk geldi. Tabii biz burada ücretli bir sponsorluktan alakası yok. Ben kendim şüphelendim. Onunla aradım. Ona da güveniyordum. Burada alıcı da yok, satıcı da yok.
Satın. Biz.
Yani satıcı da yok. Biz bizeyiz. Ben burada bir şey saklayacak olsam zaten bu eksperi atarım ortaya. Arkadaşlar böyleydi falan diye satarım aracımı ama ben kimsenin hakkını yiyemem. İki parça değişen çıkmış zaten onu göze aldım.
Evet.
Evet arkadaşlar bu video böyle oldu. Biraz camda sıkıldı. Hani ben tam söktak belki çıkar kafasına.
Tabii.
Çamurluktan emindim de arka kapıdan biraz öyleydim.
Belki değişen olmaz da söktak olur.
Aynen söktak olsa daha iyiydi ama olsun çok önemli değil. Aracın hiç yoktan baktığında sen de bir usta olarak bilmiyorum fikrin nedir ama sol tarafından evet bir hasar almış ama çok büyük iç direklerimizde işte Sağ tarafımızda, tavanımızda, kaputumuzda işlem yok. Yani ağır bir hasarımız yok.
Ağır bir hasarımız yok araçta.
Araba yine güzel, araba yine düzgün, araba yine top dolu bir araba. Sadece bir şeyleri kanıtlamak istedik. Niye? Belki sizden alacak olanlar olur. Geldiğinde ben de mağduriyet yaşamamak için bu raporu yaptırdım.
Otoking'i tercih ediyoruz.
Aynen, Otoking'i tercih ettik. Arkada payı çekici gösterdim size. <laughs> Burada Tonlay Molla, Trabzon, Vakfıkebir, Kirazlık sanayisindeyiz biz. Tonlay onların yeri de burada. Dediğim gibi gelirseniz yani Tonlay'a burada size yardımcı olur. Gerçekten ustalığına ben güveniyorum. Size yardımcı olur. İndirim olarak, fiyat olarak da size yardımcı olur. Bu video böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Uyarılarımı dikkate alın. Gerçekten alın yani. Ben şimdi Fatih abi arıyorum, arabayı aldığım adamı. <laughs> Başlayacağım şimdi abi ne oldu ne bitti diye. Siz bu durumlara kalmayın. Ya işinizi garantiye alın. Bu videoyu da beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.